Ne yapıyorsun? Biri görecek. Yapma lütfen. Dur.
Bizi kim görecek ki? Artık eşim sayılırsın.
Sadece nişandı. Daha evlenmedik.
Biliyor musun? Nişan bir tür lisanstır. Görüşmek, konuşmak ve...
Hediye vermek. Hediyem nerede?
Evet, aldım. Ama iki tarafın da alması gerekmiyor mu? Ama ben sana özel bir hediye aldım.
Özel bir hediye mi?
Tabii ki de. Senin aksine bir öpücük bile vermedin.
Dur bakalım. İlk önce hediyeni ver. Sonra öpücük belki gelir. <laughs> İçinde ne var?
Açıp öğrensene. Özel bir hediye.
Teşekkür ederim. Ah! İçinde ne var bunun? Niye bu kadar ağır bu?
Bu özel bir hediye.
Pekala.
Dumbbell. Hey, unuttun mu? Hani eskiden bir zamanlar benim koca pazulu kahramanımdın ya.
Öyleydim. Artık değilim.
Kesinlikle. Artık cazibeni kaybettin. Ben de o yüzden pazularını tekrar şişirebilmen için sana bu dumbbell'ları aldım. Egzersizlerinde yardımcı olur diye. Alayım dedim işte. Bunlarla çalışırsan düğüne kadar eski kuvvetine kavuşur, beni kucaklarsın. Öyle değil mi?
Gelin damadı bir yere götürecek.
Nereye?
Hastaneye. Bunlarla kemiklerini kıracağım için. Seni bir Gel buraya.
Kolaysa yakala.
Böyle hediye mi verilir?
<laughs> Şakaydı. Sıra sende. İstediğini söyle. Ben de sana vereyim.
Sana sahibim yok. Yeter de artar.
Bir saniye. Olamaz. Toplantım olduğunu unutmuşum. Birkaç saat sürecek. İşimi bitirip gelirim, tamam mı?
Ne? Şimdi mi?
Evet.
Ranveer, sence de şu an ailemizle birlikte vakit geçirmemiz gerekmiyor mu?
Sana söylemiştim. İşler bu ara iyi değil.
Sen işi dert ediyorsun, ben de seni. Stres yüzünden sağlığını bozamazsın.
Ishaani, önemli bir toplantı. Eğer gitmek zorunda olmasam kesinlikle gitmezdim. Ama gitmek zorundayım. Peki artık gidelim mi?
Gidelim. Ama çabuk dön. Seni bekleyeceğim, tamam mı? İşi de bu kadar stres yapma.
Sen iş hakkında stres yapma. Sen kaslarını stresle. Unutma. Düğünümüze kadar pazularını şişirmelisin.
Kaslarım şişince canını yakmayayım.
O zaman toplantıyı hemen bitirip geri dönmem gerek.
Ranveer git.
<laughs> Gitme.
Git ve hemen dön.
Tamam.
Hadi acele et.
Hemen geri döneceğim.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.